Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mortis açacağım. yedi yüz on kredi. Ben de bayağıdır video atmıyorum. üç bin kupa oldum. Ve açtım Mortis'i. İkinci gizemlim çünkü şey verdi. Bazı bedava verdi oyun. Bakalım burada değiştirebiliyormuşuz. Tara tara anca saçımı taramaya yeter. Olmaz yani. Gene gene çıktın karşıma. <laughs> Mortis bir şey yok. Mortis. Yani tis olduğu için Morty. Tis tamam, anladınız siz belki. Mortis seçiyorum ve yeni bir süper ender. Bence Rico. Aa, Rico da açtık. Başka var mı? Penny. Pen. İr. Penny. Pe, peynir ne yapayım ben? Kar. Madencisin sen ya. Rico iyi, Rico Rico. Destansı. Bence Frank. Tamamdır arkadaşlar. Bayağı iki karakter açtım. Size hesabımı göstereyim. Evet, yirmi dört savaşçı var. İyi kasmışım. Bazı oyun verdi. Mortis ve bunları çıkarttım. Bu arada arkadaşlar bir gün sonra Lily geliyor. Hadi görüşürüz. Bay bay.